Şefim kolay gelsin. Yetkili arkadaş sensin. He?
Bahar Hanım.
Çağır onu.
Müdür beyle gelsin.
Gözlerim
Bir tane meyve suyu.
Tabii. Birkaç tane malzemeni alacağız. Tamam. Tamam. Kasadan geçirelim ona göre şey yapalım.
Tamam.
Karşıya.
Geçelim.
Yusuf Mirza hiçbir şey almıyoruz.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Şimdi buraya gelişimizin amacı KDV ile ilgili, KDV düşüşü ile ilgili. Biz onu faturayla karşılaştıracağız şu anki almış olduğumuz ürünlerden dolayı. Burada vatandaşların mağdur olmasınlar diye.
Etiketlerimiz hepsi güncel.
Tamam. Bir faturayı alalım. Deterjanda %8 indirim vardı.
İndirime düşmüş olan.
Gıdada da %1. Biz onları karşılaştıracağız.
Buyurun faturamız da burada.
Evet, %8. Tamam. Hepsi deterjanlar %8 belirtilmiş. Gıdalar da %1. Aynen böyle.
Tamam.
10 lira 25 kuruş.
Yok, KDV oradan gösteriyor zaten.
Ha, şeyde fişte gösteriyor.
Ha, fişte, tamam.
Ha, sen fiş istiyorsun.
Evet.
Bu hangi ürünlerde KDV yüzde indiriyorsunuz? Mesela deterjanda yüzde kaç?
%1 yaptım.
Hepsi. Deterjan %8 değil miydi?
Bak %8 oran.
Gıdanın %1 de deterjanın %8.
Ha, biz de %18'den 8'e düşmüş.
8'e düştü. Tamam.
Ondan %1
%8 indirim oldu. Biz onun için geldik buraya. Onları karşılaştıracağız. Masaya vatandaşlarımız mağdur olmasın.
Tabii.
Onun için dikkatli olmanızı istiyoruz.
18 dedi.
Tamam. Recep.
Tamam, %8. Doğrudur. Şeref. %8 indirimi var. Gofretin de %1. Doğrudur.
Yiyecek %1.
Evet.
Bu temizlik grubu %8.
Evet, tamam. %8.